Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette teşkilat dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak D A reytingleri görüldüğü gibi dizi üç yirmi altı total, üç yirmi sekiz A B, A B C birde ise dört yirmi dört oran elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından zaten yani son haftalarda iyi oranlar gelmiyordu. Bu oranlar diziye yeni sezonda yeterli olmayacak gibi, yakında diziden final haberini getirir bu oranlar. Kardelenler ise üç altmış bir reytingle totalde altıncı sırada yer alırken diğer gruplarda bir doksan altı ve iki seksen oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi önceki haftaya göre büyük düşüşler yaşamış. Geçtiğimiz hafta dört bandında, yani yaklaşık beş bandına yakın bir oran görmüştük özellikle total grubunda, ama bu hafta tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Bakalım haftaya toparlanma görür müyüz diziden? Şakir Paşa ailesi ise reytinglerde geri döndü. üç altmış dokuz total, dört doksan dört A B, A B C birde ise beş sıfır dokuz oran elde etmiş. Bir haftalık aranın ardından dizi dönüş yaptı ama yeni bölümünde ne zaman yayınlanacağı belli değil. Mahkeme süreci biten dizinin şimdi de RTÜK'ten üç kez yayın durdurma cezası var. Bakalım bu karar da ertelenecek mi ya da durdurulacak mı? Teşkilat ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. sekiz seksen üç, yedi otuz iki ve dokuz sıfır altı oranları görüyoruz. Dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Bu düşüş beklendiği bir şeydi. Maçlar ve Şakir Paşa'nın dönüşü diziyi etkilemiş gibi görünüyor. Bakalım haftaya nasıl olur. Survivor oranları da görüldüğü gibi Survivor ise geçtiğimiz hafta beş bandını görmüştü. Bu hafta ise dört altmış, üç altmış bir ve dört otuz dört oranlar elde ettiğini görüyoruz. Yine de bence program açısından yeterli oranlar iki grupta tekrardan dört bandına geçtiğini görüyoruz. Çok Güzel Hareketler iki reytinglerde gelmedi. Onu da gelirse yorumlarda paylaşırım. Rüzgarlı Tepe ise totalde sıfır seksen bir oran elde etmiş. Diğer grupta bir sıfır elli sekiz. Dizi açısından bakacak olursak geçtiğimiz hafta da bu seviyelerde bir kapanış görmüştük. Bu hafta açılışta yine sıfır seksen seviyeler olmuştu. Bakalım diğer hafta nasıl olur dizi açısından. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.